Habertürk, yedi Mart iki bin yirmi iki, Gökhan Şen, Petrol sorunu petrol krizine dönüştü. Brent petrolün varil fiyatı yüz kırk dolarla flört ediyor. Pandemide eksi fiyatlara alıcı bulamayan petrolün varili şimdi buralara kadar tırmandı. Yılbaşından bugüne yükseliş yüzde yetmişi buldu. Önceki yazılarda enerjideki krizi ve sebeplerini yazmaya çalışmıştım. Bu son sıçramanın sebebi ise açıkça Amerika Birleşik Devletleri'nin acemice kriz yönetiminden kaynaklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden gelen açıklama Rus petrolünün ticaretinin yasaklanabileceği açıklanınca olan oldu. Asya'da fiyatlar birkaç saat içinde yirmi iki dolarlık zam yedi. Şimdi düşünelim. Fiyatları aşağı nasıl çekeriz? bir. Suudlardan ve OPEC'ten rica etmek. iki. Venezuela'ya göz kırpmak. üç. İran'ı ticaret hayatına geri kazandırmak. dört. Kaya petrolü üretimini artırmayı akıl etmek. beş. Stratejik rezervlerden satmayı konuşmak ve sonunda gerçekten satmak. altı. Rus petrol yasağını zamana yaymak ve coğrafya bazında uygulamak. yedi. Doğru bir planlama ve iletişim stratejisini buna göre kurgulamak. Amerika Birleşik Devletleri bunların bazılarını deniyor. Ancak denemeler laf düzeyinde kalıyor. Yaşanan petrol krizi ise reel. Fiyatlar en son iki bin sekiz krizinde bu kadar yükselmişti. Ortada elle tutulur çözümlere sahip olmadan enerji fiyatlarını speküle etmek büyük başarısızlık doğrusu. İran müzakerelere başladığı güne göre çok daha kuvvetli ve masaya belli ki yeni talepler ile geliyor. Gelecek. Venezuela yönetimine karşı muhalefet üretmeye çalışan, darbe organize eden Amerika Birleşik Devletleri şimdi masaya çağırınca işler karışıyor elbette. Üstelik Venezuela ciddi şekilde Rus, Çin diyaliz makinesine bağlı yaşıyor. Kaya petrolünde iş tamamen piyasaya bırakılmış durumda. Suudlara Kaşıkçı cinayetinden ve Yemen savaşlarından ötürü sıcak bakılmıyordu. Şimdi tekrar kapılarını çalmak zor olacak. OPEC üyeleri zaten en minik artışları bile yapamaz durumdalar çeşitli sebeplerle. Batı'nın yeşil dönüşüm takvimi çok iddialı ve kömür artı petrole düşman. Şimdi birdenbire bu ajandaya rağmen pardon denilip karbon bazlılara dönülmesi zor. Mecburen yukarıda yazdığım maddelerin bir karışımını deneyip buna göre ilerleyecekler. Tamam ama daha bunların hiçbirini garanti altına almadan bol bol ve ortaya doğru konuşmanın Ruslara yararı mı oldu, zararı mı? Takdir sizin. Yine Amerikan imalatı bir krizle karşı karşıyayız. Üstelik olması gerekenden çok daha büyük bir krizle. Bu acemilikle bize yüz elli iki yüz dolar arasında bir petrol fiyatını tattırmaları muhtemel. Bir maliyet kriziyle karşı karşıyayız. Ülkemiz içinde hem cari denge hem enflasyon açısından haberler çok kötü. Sıfır cari açık ile çıktığımız yolda bu yıl sonunda şimdiden yirmi milyar dolarlık cari açığı garantiledik gibi görünüyor. Enflasyonun da yüzde elliler gibi düşündüğümüz ortalaması belli ki yüzde altmışlara doğru kayacak. Zor zamanlar.